Sanatçılarla yapılan keyifli sohbetler, eserlerin arkasındaki hikayeler ve yaratıcı süreçlerin sırları her bölümde sizlerle. Atölye, Esra Tuğçe Şahin'in sunumuyla her perşembe saat on altıda Kayseradar ve Radyo Radar ortak canlı yayınında. Esra Tuğçe Şahin'in hazırlayıp sunduğu Atölye başlıyor.
Değerli Radyo Radar dinleyicileri ve Kayseradar takipçileri, Atölye programıyla sizlerleyiz. Her hafta birbirinden renkli konukları ağırladığımız atölyemizin bu haftaki konuğu ressam Erhan Kuzucuoğlu. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler sizler.
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, Erhan Kuzucuoğlu, seksen sekiz Sivas doğumluyum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, iki bin dokuz yılında Kayseri'ye İzmir'den yerleştik.
Hı hı.
O zamandan beri Kayseri'de ikamet ediyoruz.
Evet.
Ee, sanat hayatımızı da burada devam ettirmekteyiz. Hı hı.
Peki şu an aktif olarak neler yapıyorsunuz?
Tabii. Aktif olarak e, çeşitli platformlarda öğrencilerimize dersler veriyoruz. E, haricinde Kayseri'de farklı mekanlara duvar resmi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, kişisel olarak farklı işlerle meşgulüm. Bu şekilde sanat sürecimiz devam ediyor.
Resime ilginiz nasıl başladı? Ne zaman başladı?
Tabii ki. Çocukken e, başladı. Yani aşağı yukarı üçüncü sınıftayken başladı.
Hı hı.
E, tabii ki ailemin burada desteği çok önemliydi.
Hı hı.
E, babamın desteği özellikle benim için çok önem arz eder bu konuda. O zamandan beri resimle, sanatla olan ilişkimiz devam ediyor güzel bir şekilde.
Peki o yaşlardan itibaren mi eğitim aldınız? Ee, profesyonel eğitim almaya ne zaman başladınız?
Tabii ki hemen söyleyeyim. E, o yaşlardayken daha çok bireysel olarak ilgilendiğim bir sanat dalıydı.
Hı hı.
Özellikle görsel objeler, nesneler çok dikkatimi çekiyordu. E, sonrasında lise döneminde belirli bir e, çalışma sonucunda profesyonelliğe uğraşıp, e, ulaşıp ardından da üniversitede bu işin eğitimini akademik olarak almaya başladım.
Peki burada e, sizce yetenek e, önemli mi? Yani sadece ilgi yet- yetiyor mu yoksa yetenekli olması gerekiyor mu?
Hı hı.
Diyelim ki ben işte resime çok ilgiliyim, yapmak istiyorum ama yeteneğim olmadığını düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Diyelim ki ben yeteneğim olduğunu düşünüyorum da <laughs> olmayanlar için soruyorum.
Çok güzel. Ee,
Sadece e, ilgi yeterli mi sizce?
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii ki e, her şeyin başlangıcı bir ilgiyle başlıyor. Yetenek bu işte birazcık sınırlı.
Hı hı.
Şöyle düşünmek lazım, hepimiz belirli donanımlarla bu dünyaya geliyoruz ve körelen alanlarımız çok fazla oluyor.
Hı hı.
Yeter ki doğru alanda e, Doğru kişilerle bir araya gelerek yeteneklerimizi keşfedebilelim.
Hı hı.
Fakat şöyle bir durum var. Yani bu işte e, özellikle süreçte yani sanat e, objelerini, nesnelerini üretirken sadece yeteneğin bir kıstas olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Önemli olan belirli bir vakit harcamak. E, belirli tabii ki pratik, yani önemli olan şey pratik.
Süreklilik değil mi? Yani başlayıp evet. Hı hı.
Pratik e, çok önemli. E, belirli bir pratikten sonra zaten yapabileceğimiz, ulaşabileceğimiz bütün sınırlara ulaşıyoruz. Eğer yetenek varsa bu kişiyi sanatçı yapar. Yetenek yoksa güzel resim yapan bireyler olabiliriz.
Hı hı.
Yani herkesin güzel resim yapmaya ulaşabileceğine inanıyorum. Bu anlamda eğitimlerimde de e, öğrencilerime bunu aşılamaya çalıştım genel olarak.
Evet. Hı hı. Yani yetenek ve eğitim birlikte e, olması gerekiyor diyorsunuz.
Tabii ki önemli bir süreç.
Peki eserlerinizi yaratırken sizi en çok etkileyen ilham kaynaklarınız nelerdir?
Hı hı. Ee, yani görsel olan her şey, sonuçta bu dünyaya gözlerimizi açtığımız andan itibaren görsel bir bombardımana e, maruz kalıyoruz.
Hı hı.
Ee, biraz da hayal gücü tabii ki. Yani e, gördüğümüz nesneleri, objeleri, alanları hayal gücümüzde ne kadar derinleştirip ne kadar içselleştirebiliyorsak bu üretimi o kadar etkiliyor.
Hı hı. Yani bir tema oluşturuyorsunuz.
Tabii, kesinlikle.
Peki hangi duyguları işlemeyi tercih ediyorsunuz daha çok?
Ee, yaşama dair olan her duygu tabii ki süreç e, alanında insana üretimi destekliyor.
Her şeyi. Hı hı. Hı hı.
Yani bu anlamda birini diğerinden ayrı tutmak çok mümkün değil. Onu belirtmek isterim, evet.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Peki bir siz e, workshoplar düzenliyorsunuz, doğru mu?
Evet, doğru.
Burada katılımcılara ne gibi deneyimler sunuyorsunuz?
Ee, katılımcılara şöyle, öncelikle hiçbir şey bilmeden gelen katılımcılar çok daha değerli. Çünkü e, bir şey bildiğimize inandığımız an kendimizi sınırlıyoruz.
Hı hı.
Sınırsız bir şekilde bana gelen öğrencilerde e, üretim daha kolay oluyor. Çünkü tabii ki, tabii yani ha- kesinlikle yani şöyle söyleyeyim, tekniği zaten o esnada e, belirli aşamalarla gösteriyoruz.
Sıfırdan başlamak daha mı kolay diyorsunuz? Herhangi bir teknik bilmeden. Hı. Hı hı.
Öğrenciler belli bir el pratikliği yakaladıktan sonra hayal gücü de eğer genişse gerçekten çok güzel üretimler yapılabiliyor.
Peki siz e, sanat üretiminde hangi teknikleri kullanıyorsunuz? Bundan bahseder misiniz?
Tabii ki. E, tabii akademik bir eğitim almış olmamızın getirdiği e, deneyimlerden dolayı birden fazla teknikte resim yapabiliyoruz, üretim yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, yağlı boya olsun, desen olsun ki bu işin en önemli noktası desendir. Yani bir, tabii ki hemen açayım.
Açar mısınız o konuyu biraz?
Yani desen dediğimiz şey figürün kendisini bilmek. Yani objenin, nesnenin doğasını bilmek.
Hı hı.
E, ana e, hatlarını bilmek. Yani önemli olan formdur. Formları bildikten sonra üretim çok daha kolay. E, bu anlamda öncelikle belirli bir süre öğrencilere ya da katılımcılara formsal bir destek sağlayıp e, desen olarak geliştirip ardından resimsel düzeyde de ciddi bir üretim oluşturabiliyoruz.
Hı hı.
Tabii ki.
Gerçekleştiriyorsunuz. Peki. Sanatla alakalı, resimle alakalı size en çok keyif veren ve sizi en çok zorlayan noktalar nelerdir?
Hı hı. Tabii ki. Şöyle söyleyeyim, yani e, belki cüm, hani oturduğumuz andan itibaren sürekli diyoruz süreç, süreç, süreç.
Hı hı.
Eğer süreçte sabredebiliyorsanız e, ve süreci e, gerçekten çok fazla çalışarak gerçekleştiriyorsanız o süreç içerisinde yaşadığınız zorluklar e, pes etme durumuna tabii ki gelebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Pes etmedikten sonra güzel bir alana ulaşıyorsunuz. İşte oradaki zorluk dediğimiz noktada tam olarak bu.
Hı.
Yani şöyle söyleyeyim. Eee, bu süreç içerisinde bırakmayı düşündüğüm an çok oldu. Çocukluğumdan itibaren.
Şey mi? Hani ben yapamıyorum, yapamayacağım.
Öğrenciler de bunu yaşıyor. Tabii ki.
Ya bu kadar emek veriyorum ama istediğim başarıya, zirveye ulaşamıyorum fikri mi ön plana çıkıyor?
Kesinlikle öyle. Evet, evet. Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Ama e, her zorluğun sonrasında bir kolaylık mutlaka oluyor.
Hı hı. Peki en keyif vereni nedir?
En keyif veren e, tamamen kendinle baş başasın.
Hı hı.
İç dünyanda baş başasın. Yani o an üretmek istediğin, yaratmak istediğin her şeye ulaşabiliyorsun.
Hı hı. Peki siz en çok mono baskı te- e, tekniklerini tercih ediyorsunuz.
Evet, e, buyurun.
E, örnekler de getirdiniz. Onları bir e, hem kameramıza gösterelim.
Evet. Hı hı.
Bir de nasıl yapılıyor, neler yapılıyor? Bunlardan bahseder misiniz?
Evet. Bu arada öncelikle şuna değineyim. Yani son iki buçuk üç senedir yöneldiğim bir teknik oldu.
Hı hı.
Ee, tabii ki farklı tekniklerle de çalışıyorum. Uzun süreçler e, boyunca da işte kara kalem olsun, yağlı boya olsun, akrilik boya olsun ve karışık teknikten çok hoşlanırım.
Hı hı.
Ee, bu anlamda da monoteknik e, baskı alanına ilgi duymama e, sebep oldu. Baskı alanında
Sizi çeken yönü neydi monotekniğin?
e, çeşitli görsel medyaları bir araya getirerek yeni bir tasarım oluşturabiliyorsunuz ve pratikliği.
Hı hı.
E, sanat her zaman için şunu gerektirmez. Yani yıllar boyunca bir resim üzerinde de çalışabilirsiniz. on beş dakika içinde ya da beş dakika içerisinde de bir e, üretim sürecine ulaşabilirsiniz. Ben biraz daha pratik olmak e, taraftarıyım.
Hı hı.
Fakat bu şu anlama gelmiyor. Yani yeterli donanım e, sahibi değilim anlamına gelmiyor. Ya da e, diğer sanatçıların, örnek veriyorum. Mesela bugün biz e, biraz daha soyut çalışan sanatçılara genelde toplum olarak şöyle e, yaklaşırız. İşte bir boya sıçratmış. E, bunu ben de yaparım.
<laughs>
Ama sanat üretimi o şekilde olmuyor tabii ki.
Evet.
Monoteknikte de benzer bir şey söz konusu. E, çeşitli görselleri bir araya getirerek oluşturduğumuz eserler. Şöyle, evet.
Şimdi mesela burada bir görsel var. Ee, bunu kameraya gösterelim.
Hı hı. Şöyle gösterelim.
Ee, bu görselin aynısını bu teknikle bir daha yapamıyoruz.
Hı hı.
Doğru mu? Yani bildiğim kadarıyla.
Bire, birebir aynısını birebir aynısını yapamıyoruz.
Birebir aynısını yapamıyoruz.
Çünkü şöyle, e, evet, birkaç çalışma daha göstereyim.
Hı hı. Daha özgün çalışmalar bunlar, değil mi?
Sonuçta baskı alanında oluşan eserlerimizde
Hı hı. Hı hı.
Boyanın kağıtla, düz satıhla buluştuğu alanda bizim her zaman e, müdahale edemeyeceğimiz çeşitli alanlar oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu alanlarda da baktığımız zaman, işte örnek veriyorum, yani lekesel, dokusal, e, birden fazla öge oluşuyor.
Hı hı. Evet.
Tabii ki bunları e, öngörmek çok zor.
Hı hı.
Bu anlamda birebir aynı çalışmalar tekrardan oluşturulur mu?
Hı hı.
Benzer görseller bir araya tabii ki gelecektir.
Hı hı.
Ama e, dediğim gibi bizlerin müdahale edebileceği alan çok daha kısıtlı.
Bu şekilde bu çalışmanın yapım aşamalarını bize bir anlatır mısınız?
Hmm.
Çok da güzel bir çalışma gerçekten.
Teşekkür ederim.
Lekesel dediğimiz çalışma da bu galiba.
Çok önemli e, ressamlardan biridir.
Değil mi?
Salvador Dali, e, sürrealizm akımının öncülerinden biridir diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
E, monobaskı tekniğinde öncelikle çeşitli malzemelere ihtiyacımız var. Bunlardan biri jel plaka baskı e, için kullandığımız jel plakamız, haricinde e, merdanemiz, silikon üçlü merdanemiz ve çeşitli boyalar ve alternatif olarak da bir araya getirmemiz gereken görseller.
Hı hı.
Ee, bunu bir çıktı olarak alabiliriz görsellerimizi.
Hı hı.
Haricinde çeşitli doğal objeleri bir araya getirerek oluşturabiliriz. Burada tamamen hayal dünyasına e, oluşturduğumuz e, çalışmanın alanına bağlı olarak değerlendiriyorum.
Hı hı. Genelde de akrilik boya kullanılıyor, doğru mu?
Tabii ki daha pratik, e, daha hızlı sonuçlar verdiği için, yoksa farklı boyalarla da tabii ki bu teknikten faydalanabiliyor.
Hı hı. Tercih edilebilir diyorsunuz. Peki sizce bu monobaskı tekniğinin ülkemizde bilinirliği ve yeri e, nedir?
Hmm.
Bu, bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Evet, akademik anlamda tabii ki çok daha popüler. Ee,
Üniversitede bununla alakalı dersler veriliyor mu?
şöyle mono e, baskı değil ama baskının birden fazla tekniği var. Ee, en geçerli, en temel baskı teknikleri tabii ki öğretiliyor.
Hı hı.
Ee, ama mono baskıya dair e, de çalışmalar yapan hocalarımız, sanatçılarımız mutlaka vardır. Ee, günümüzde yaklaşık herhalde bir buçuk iki senedir biraz daha sosyal medya platformlarında e, ön plana çıkmış durumda.
Hı hı.
Yavaş yavaş sanatın her alanının ulaşılabildiği kadar bu sanat dalı da yavaş yavaş ulaşıyor diye düşünüyorum.
Peki siz de çalışmalarınızı sosyal medyada mı sergiliyorsunuz sadece?
Evet, ağırlıklı olarak sosyal medyada sergiliyorum.
Başka kullandığınız bir mecra, alan, bir galeri vesaire var mıdır?
Ee, şöyle bireysel olarak şu an üretim süreci içerisindeyim. Kendime portfolyo ulaş- e, oluşturuyorum. Haricinde tabii ki çeşitli yarışmalara, platformlara e, birlikte iş yaptığımız, e, sonrasında
Hı hı.
üretim e, yaptığımız yerlerde var tabii ki.
Hı hı. Tam oraya gelecektim.
Hı hı.
Katıldığınız ya da e, kendi düzenlediğiniz etkinlikler var mı bunların dışında?
Evet. Evet. Ee, ağırlıklı olarak tabii ki şu an çeşitli kurumlarla beraber çalışarak öğrenciler yetiştiriyorum. Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı olarak e, bireysel atölyelerde vesaire.
Hı hı.
E, bu süreçte de çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı.
Yeni öğrencilerle bir araya gelmek için sabırsızlanıyorum.
Peki sanatla ilgilenen gençlere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
Tabii ki. Hemen şöyle söyleyeyim. Yani e, sanatın sadece belli bir alanda değil, birden fazla alanda olduğunu ve yaşamın içinde olduğunu unutmamak lazım.
Hı hı.
E, hayal gücümüzü serbest bırakmak lazım.
Hı hı.
Bu anlamda da ilgi duydukları ne varsa üzerinde yoğunlaşıp çekinmeden, yapamam demeden e, kendilerini doğru kişi, evet, kesinlikle sabır ve doğru kişilerle bir araya gelerek demekte de fayda var.
Büyük bir sabırla, değil mi?
Çünkü burada eğitim veren kişiler çok önemli.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Eğer gerçekten sanata aşık birinden ders alıyorsanız güzel bir sanat serüveniniz olabilir.
Hı hı.
Ama işini mesleğini sevmeyen biriyle bir araya sadece ticari olarak bakan kişilerle bir araya geldiğimiz zaman sanat üretimi değil de orada daha çok hayal kırıklığı oluyor.
Çok doğru. Evet, çok doğru söylüyorsunuz.
Hı.
Peki ileriye yönelik projeleriniz, yapmak istedikleriniz var mıdır?
Tabii ki e, sanırım ölene kadar üretim yapmaya devam edeceğim.
Hı hı.
E, bu süreçte de kafamda birden fazla proje tabii ki var. Ama bunları şimdilik söylemeyeyim.
Hı hı. <laughs> Peki sürpriz olsun o zaman.
Evet, kesinlikle.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır? Bugün sizin süreniz kısıtlı olduğu için maalesef üzülerek yayını erken bitirmek durumundayız ama geniş bir zamanda sizi tekrar konuk etmek isteriz.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim.
Hatta böyle canlı canlı bize bir e, baskı yaparsanız veya bir resim, bir çalışma yaparsanız da çok çok seviniriz.
Tabii. Hı hı.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Çok teşekkürler, çok keyifliydi. Ee, bir sonraki yayınımızda umarım birlikte de bir şeyler yaparız.
İnşallah. Biz teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadığımız, kırmadığınız için, yayınımıza konuk olduğunuz için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık, sağ olun.
Rica ederim.
Değerli Kayseradar takipçileri, Atölye programının sonuna geldik. Bu hafta ressam Erhan Kuzucuoğlu'yla çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Önümüzdeki hafta görüşünceye dek iyi haftalar diliyorum. Tüm ekip arkadaşlarım adına hoşça kalın.
Esra Tuğçe Şahin'in hazırlayıp sunduğu Atölye sona erdi.